Kör bireyler nasıl yemek yapar? Özellikle bıçak gibi kesici aletleri nasıl kullanırlar? Konuşmacı Yahya Aydın İşler.
Yahya benim adım arkadaşlar. İşte gratis'te çalışıyorum ben. 33 yaşındayım. Ben doğuştan görme engelliyim.
Kesme tahtası üzerine koyduğu bir adet soğanı ortadan ikiye bölüyor ve kabuklarını elleriyle soyuyor.
Mesela gördüğünüz gibi şu an soğanı soydum herhalde. Herhalde değil, soydum.
Şimdi soğanları hızlı bir şekilde ince ince doğruyor.
Doğrarken mesela doğrama olayına geçtiğimizde parmaklarımı dikkat ederseniz böyle içeri doğru oluyor. Parmaklarım şöyle olursa, bıçak da şöyle vurarsa direkt parmağımı kesecek. Parmaklarım hep içeri doğru kıvırarak. Yani bir piyano çalıyormuş gibi veya elimizin içinde pimpon topu tutuyormuş gibi. Şöyle hepsinin eşit olduğuna bakıyorum ilk önce. Şöyle eşliyorum. Ve ben bunları uzunlamasına dilmiştim zaten. Bunlar parçalandı. Böyle enlemesine de kesince bunlar jülyen dilimlenmiş olacak. Bu şekilde. Şöyle de toparlıyorum bunları. Bu şekilde arkadaşlar.
Şeyi merak ediyorum. Mesela görme engelliler için ayrı bir şekilde dizayn edilmiş bıçaklar ya da malzemeler oluyor mu özel olarak üretilmiş?
Ben rastlamadım ama ben kendim görme engelli olarak kullanabileceğim ürünlere baktığım zaman bu bana uyuyordur zaten.
Hı hı. Hı hı.
Hani aradığım kriterler demiştim ya deminden efendim. Mesela şu an elimde yok ama şurada görüyorsunuz değil mi efendim?
Evet, evet.
Ben ekranı doğru düzgün tutuyorum.
Evet.
Evet, görünüyor.
Aha, evet.
Şurada delikler olur. Bu da hava kanalı demek.
Neye göre belirliyorsunuz? Neye göre seçiyorsunuz? Atıyorum bıçaklarınızı ya da mutfakta kullanacağınız araç gereçleri.
Görme engelliliğin dışında ilk önce mutfakta çalışmak için bazı ürünlerin iyi kalite olması lazım. Bu kaliteye ulaştığın zaman zaten mutfakta zorlanmazsın. Bıçağın burasından tuttuğumda çelik kısmıyla sap kısmının aynı dengede oluyorsa bu bıçağı zorlanmadan, elimle zorlanmadan rahat kullanabileceğimi düşündüğüm için ilk önce bu bıçağı alıyorum mesela.
Hı hı.
Tam dikkat ederseniz eklem yerinden tutuyorum.
Hı hı.
Sapla gövdenin birleştiği yerde. Bıçakta bunu esas alırım ilk önce. Ondan sonra şu çelik kısmının ne kadar kaliteli olup olmadığına bakarım. Hani zamanla ben bunu sürekli masatlayacağım köreldikçe. Onun iyi olup olmadığına bakarım.
Hı hı.
Yani iyi mi dövülmüş, iyi dövülmemiş mi diye bu kısmının.
Doğuştan görme engelli olduğunuzu söylediniz. Hangi yaşlarda böyle keskin aletler kullanmaya başladınız? Ben onu merak ediyorum. Küçük yaşta nasıl bunu deneyimlediniz?
Ya arkadaşlar şimdi normal Gören bir çocuk dahi eline keskin bir şey aldığında 7-8 yaşında, mesela biz 7 yaşımızda, 8 yaşımızda biz Görme Engelliler İlköğretim Okulu'nda mesela bizim kahvaltılarımızda bize bıçak verilirdi. Ama nasıl bıçak? Zincirli bıçak verilirdi mesela. Zincirli bıçakta insanın elini kolay kolay, özellikle sürtmediği sürece hayatta körler okulundayken ve kendim evdeyken de annemgiller tarlaya gittiğinde veya körler okulunda okuduğumuzda da ev ekonomisi dersinde bıçakları kullanıyordum çok rahat kendimde. O da 12, 13, 14 yaşlarıma tekabül ediyor.
Benim de yine bir sorum olacak Yahya Bey. Gördüğüm kadarıyla hızlıca kullanıyorsunuz bıçağı. Yani ben de kullanamıyorum ve tedirgin oluyorum ben kullandığımda eğer hızlı hızlı keskin bir bıçak varsa elimde. Yani elim kesecek mi diye korkmuyor musunuz? Nasıl hissediyorsunuz? Onu da duymak istiyorum sizden.
Tabii ki. Mesela aslında neyi hayatında hızlı yapıyorsan onu demek ki tam hakimsindir veya tam biliyorsundur veya o korkunu yenmişsindir diye düşünmelisin veya düşünmeliyiz diye düşünüyorum. Seni tenzih ederim. Ben mesela mutfaktan iyi anlıyorum ya. Ben başka bir şeyden o kadar iyi anlamam. Mesela siz öğrencisiniz. Benim ezberim o kadar iyi değildir. Veya güzel kelime konuşamam. Neden? Toplum içinde çok konuşmaktan korkarım ben. Neden? Çünkü kelime dağarcığım iyi değildir. Kitap okumuyorumdur. Bunlara hakim olmadığı için ama sen de mesela bıçaktan korkmanın sebebi fazla mutfak işinle uğraşmadığından olabilir. Ondan sonra veya o bıçağın keskinliğinden olabilir. Yanlış söz mü ettim acaba? Kusura bakma. <laughs>
Yok, çok doğru. <laughs> Çok doğru.
Ben görme engelli olarak mutfağı seviyorum. Sevdiğim için de beni bu kullanmaktan korkmuyorum. Benim parmağımın ucu yaralanmadı. Mutlaka yaralandı. Ben çok parmağımı kestim, parmağımın ucunu kestim. Mesela her parmağımın ucunda bir tarih, bir kesme izi vardır yani. Ama ben bundan korkmuyorum. Çünkü bu benim sevdiğim bir şey ve keyif alarak yapıyorum. Arkadaşlar tanıştığımıza memnun oldum.
Biz de çok memnun olduk. Çok teşekkür ederiz size.
Ne zaman isterseniz çekinmeyin, arayın yani.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ödevlerde birlikte hareket edelim ki siz çünkü geleceğin öğretmenleri, doktorları, mühendisleri veya daha kaliteli bir hayat sürdürmek için okuyan harika bireylersiniz. Dolayısıyla görme engellilerle karşılaştığınızda aa bu muymuş da dememek için size ne kadar bildiğim şey varsa sizinle paylaşabilirim. Hiç çekinmeyin yani.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Çok yardımcı oldunuz bize.
Çok teşekkür ederim. Hoşça kalın efendim.
<laughs>
Hazırlayanlar: Aslı Hilal Demir, Furkan Bekil, Hilal Akkuzu.